Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve ikinci bölümde yine karşınızdayım. Bugün geçenki bölümde ne yapmıştık hemen özetten geçelim. Evet, Shower Pers çay bahçesini yapmıştık, gördüğümüz gibi aslan kanı iki doksan dokuz. <laughs> Bir de bugünkü bölümde ne yapacağız? Dediğim o üç kişinin yerine hızlı bir şekilde yapacağız. İlk hayvanımızı koyacağız. Bunu hemen ilk olarak size söylemiş olayım ve fazla konuşmadan hızlı bir şekilde hızlı moda geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim ve hızlı modda görüşmek üzere. Hızlı modumuza girdik ve bu kuleyi seçmiştim atölyeden arkadaşlar. Çok beğendim ve aldım. Hemen kurdum çünkü aklımda güzel bir fikir vardı. O fikir de bunun içinde bir vivaryum olması. Yani bir böcek koyabileceğiz. Belki aranızda biri şimdi fark etmiştir ne için aldığımı. Evet, hazırda bulunsun. Sonra geçelim bu tarafa. Şu çay bahçesinden bir yudum çay alalım ve şelalenin manzarasına bakıp da işimize devam edelim. Çünkü daha bizi bir sürü iş bekliyordu. Bunlardan biri de arkadaşlar bu şelalenin etrafına güzel bir görüntü vermek. Onun için de hemen buradan başlayıp şuraya bir duvar çekelim diyordum. Belki ziyaretçiler gelir der, o ne güzel şelale. Şu kıyıya gidelim, biraz dinlenelim, soluklanalım, sonra yolumuza devam ederiz. Ben olsam şahsen bunu yapardım. Çünkü sonuçta doğal kaynaktan gelen bir su. Ben ilk önce giderdim kıyıya, elimi yüzümü yıkardım, biraz soluklanırdım, sonra hayvanat bahçesi ziyaretime devam ederdim. Tabii şimdi onun için zamanımız yok ama hemen şuradan yolumuzu devam edelim. Ama şöyle bir şey yapmayı düşündüm, bakın arkadaşlar. Buradan yolumuzu böyle getirip biraz boşluk bırakıp şöyle yuvarlak şekilde şu yoldan birleştirip şu aralıklara, yani merdivenin sağına soluna bir şey gelecek ama orayı daha sonra göreceğiz. Yollarımızı da böyle doğal şekilde yapmayı düşündüm, kumlu şekilde. Çünkü doğal gözükmesi daha güzel bir görüntü veriyor. Hem şelaleyle birlikte tam bir cennet görüntüsü veriyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar Shower Pers çay bahçesinden bu manzaraya bakıp da cennet çayını size tavsiye ederim. Yolumuzu devam çekelim arkadaşlar. Yani tam şelalenin kenarından gidebilsinler diye, çünkü ziyaretçimiz gelirse eğer bu manzaranın hemen yanında yürümeleri mantıklı ve güzel olur. Onun için şu doğal yolumuzu şu merdivenin dibine kadar çekiyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Gelelim çukura arkadaşlar. Bu çukuru neden yapıyorum? Hemen onu da size anlatayım. Buraya ilk hayvanat bahçemizi kuracağız. Onun için bu yolu yine kır-, kırmalıyım çünkü kenarlar biraz yamuk yumuk duruyor. Ama böyle ilk önce bu kenarları böyle ayarlayınca sonra yolu çekince daha düzenli oluyor. Onun için böyle hızlı bir şekilde çukurumuzu hazırlıyoruz.
Evet, yavaştan bu çukuru da hazırladıktan sonra arkadaşlar sağ tarafa, yani bu tarafa bir tane küçük tepecik geliyor. Neden derseniz çünkü işçilerimiz bir türlü bu alanın içine girebilmeliler. Onun için buraya böyle biraz düzenleyip az kaldı buradan güzel bir yol çekeceğiz. Ama yolumuza başlamadan önce arkadaşlar hayvanat bahçemizin içine güzelce ilk önce duvarımızı çekeceğiz. Çünkü bize bir giriş lazım. Giriş yapmadan önce hızlı bir şekilde bu duvarımızı çekelim. Onu da böyle çalı gibi duvar var. Onu seçtim çünkü daha doğal duruyor gibi. Şunu böyle hızlı bir şekilde güzelce merdivenin altından geçirip tamamlamaya çalışacağız. Evet, çekelim bakalım. Evet, şu giriş tarafını da böyle düz bırakmalıyız. Çünkü az kaldı buraya kapı gelecek. Arka tarafı, kayalık tarafını da böyle görünmez halde bıraktım. Çünkü dediğim gibi daha doğal gözüküyor. Gelelim kapımıza. Kapımızı da inşallah buraya sığdırabiliriz. Evet, bak burada bir yerde gördüm, sığıyor. Buradan oldu işte. Şimdi yolumuzu da çekmeye başlayabiliriz. Yolumuzu da şuradan şöyle mecburen biraz yukarı doğru yapmalıyız ama fena gözükmüyor. Şuradan çıktıktan sonra arkadaşlar bu işçiler bölümünü gizlemek için şu yerin altına yapabiliriz diye düşündüm ve oraya hemen güzel bir şekilde bir mağara gibi işçilerin bölgesini yapalım dedim ve hemen de uyguladık. <laughs> Hemen şuraya güzel bir tünel açtım. Hem işçiler için de iyi olur arkadaşlar. Düşünün, yoğun bir iş gününden sonra dinlemek istiyorsunuz, sessiz bir yer istiyorsunuz. Mağaranın içi bunun için tam güzel bir yer çünkü sessiz, bütün olan bitenlerden uzak. Onun için gidip dinlenip ertesi gün gücünü toplayıp işine güne güzel bir şekilde devam edebilirler. Bence uygun. Umarım sizce de öyledir. <laughs> Ve bir pozitif yanı da buraya gelen ziyaretçilerin gözüne çarpmayan bir alan oluyor ve görmüyorlar. Yolumuza devam ederken arkadaşlar böyle bir şey düşündüm. Şurayı baştan kırdım, yükselttim. Neden derseniz yukarıdan aşağı bakınca belki daha güzel görüntü yakalarız diye. Böyle bir mantık düşündüm. Evet, böyle güzelce yuvarlak şekilde çekelim. Buradan da yine yolumuza bağlayalım ve güzel bir alan oluşmuş olsun. Gelelim çitlerimize. Buraya güzel bir çit çekelim. Neden? Çünkü ziyaretçilerimize biraz güvenlik sağlamalıyız. Aşağı düşmesinler izleyince. Çitimizi çektikten sonra da bakın bu görüntü önümüze çıkıyor. Yani artık buradan insanlar aşağı düşmeyecek ve hayvanları da görebilecekler yani. Burayı biraz düzenledikten sonra burası da tamamlanmış oluyor. Sağlam durdu arkadaşlar. Bayağı iyi. Sağ tarafında aynı şekilde güzelce şu aşağı bakmaları için biraz yükseklik yapıyoruz. Ve yavaştan hayvanat bahçemiz şekil almaya başlıyor. Şimdi geçelim yine tünelimize. Tünelimizi bitirdikten sonra da üst tarafa geçeceğiz. Bakalım tünelin içinde ne yapabileceğiz arkadaşlar.
Tabii ki tünelin içinde önemli olan şeylerden biri de işçilerin yeri. Burada kendilerini iyi hissetmeliler dediğim gibi arkadaşlar. Onun için onlara da güzel bir ortam yaratacağız. Şimdi yolumuzu dışarı doğru çekerken merdivenin sağ tarafından çekmeye çalışacağız. Çünkü dediğim gibi bu çıkış yolu olacak, işçilerimizin çıkış yolu ve insanların gözüne fazla çarpmayacak. Yani işçilerimiz gelecek, oradan gizli bir yoldan içeri doğru girecek. Hadi başlayalım şu yapıları yapmaya. Çünkü işçilerin bazı yapı istekleri var. Yani doktor, işte bilmem temizleyici falan filan olmalı. Onları da hızlı bir şekilde tünelimizin içine ekleyip buraya güzel çeki düzen vermeye devam edeceğiz. Evet, bitirdikten, ekledikten sonra yani yolumuzu da birleştireceğiz. Güzel bir ortam bunlar için yaratıldı. Şimdi bu iç kısımları da bakın kayalıklar hep evin içine girmiş. Bunları da biraz arkaya doğru itelim ki insanlar girince ne yaptığı belli olsun. <laughs> Evet, bunu da yaptık. Şimdi bunların hepsini aynı bir şekilde bir kontrol edelim. Hepsi tamam, o zaman tamam. <laughs> Tünelimiz de hazır. Buradan çıkınca direkt dinlenme tesislerine gidebilecekler. Evet, geriye kalan şimdi bu yolu bağlamak. Bunu da hazırladık. Şimdi de deminki yaptığımız yolun üstüne, yani hayvanat bahçesinin önündeki yolun üstüne oturmalık alanlar yapıp şekil düzen vereceğiz. İnsanlar gelip burada oturup izleyebilecekler yani. Peki gece olursa ne olacak? Acaba tabelalar okunabilecek mi? Sanmıyorum. Onun için hemen ışıklandırma sistemlerini kurup bunları okunulur hale getireceğiz. Bir de bu oturmalık alanların oraya da ışıklandırma yapmalıyız. Shower Palace'ın çay bahçesi daha ışıklandırma yapılmamıştı. Onu da hemen yaptık. Bir de bu şelaleye de biraz akşam, yani gece görünüşünde güzel gözüksün diye şöyle ışık kattık. Süper durmadı mı arkadaşlar? Gelelim şu saat kulesinin önündeki süslemelere. Hızlı bir şekilde güzel süsler seçip buraya koyuyoruz ki güzel dursun. Yani insanlar gelince önlerine böyle mesela geyik veya şimdi az kaldı sincap yapacağız. Ottan yapılmış heykeller karşılarına çıksın. Evet, fena olmadı. Bakın şimdi burada birkaç güne oturmalık alan e, yapıyoruz. Hem böceği izleyebilirler. Büyük bir atraksiyon böceğimiz olacak o arkada. Onun için böyle bir şeyler de yaptık. Önüne oturmalıklar süslendi püslendi. Şimdi ışıkları koyduktan sonra burası da tamamlanmış olacak. Gelelim son iki tane arkadaşımızın yerlerine ve oraya da hızlı bir şekilde kurmaya başlıyoruz. Burası da son ikinci olan sürpriz yer. Kimin yeri olacak hemen göstereyim. Ama şunu diyebilirim, yemek yeri olacak. Yani kule gibi bir şey olacak. Bir de burada insanlar yemek yiyebilecek. Burası kimin yeri acaba? Hem de ne satılıyor? Döner satılıyor burada. <laughs> Hemen yazalım buraya Hikmet'in döneri. Yani Hikmet döner.
Hikmet Döner'e hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi buraya buranın girişini de hazırlamalıyız arkadaşlar. Hemen şuraya güzel tabelalar yapalım. Şöyle üç tane tabela yan yana mesela koyabiliriz. Daha güzel bir görüntü veriyor. Hikmet Gözcü Kulesi yazdım. Bir de yani Hikmet Gözcü Kulesi'ne hoş geldiniz yazdım. Gözcü Kulesi neden arkadaşlar? Çünkü insanlar buraya çıkıp hayvanat bahçesini izleyebiliyorlar. Hem yemek de yiyebiliyorlar. Onun için Hikmet Gözcü Kulesi oldu. Bir de Hikmet Döner var bunun içinde. Şimdi bunu devam etmeden önce bakın şu alta böyle bir tane kalas koydum. Kalas yani daha stabil görünüm sağlasın diye koydum. Yani daha sağlam dursun diye. Ve daha sağlam bir görüntü yakaladık. Şimdi gelelim bu kulenin üst kısımdaki oturmalık alanlara. Tabii ki yemek bir şey alınca ayakta yemeğinizi <laughs> yemeyeceksiniz. Oturup da yiyeceksiniz. Onun için güzel bir şekilde masaları kurduk. Güneşlik şemsiyeleri de koyduk ve burası da hazır oldu. Hadi o zaman buraya da bir ışık sistemi kuralım ki Hikmet'in girişi de okunsun. Yani akşamları ziyaretçi olursa görebilsin diye. Ve evet, burayı da tamamladıktan sonra son arkadaşımızın, bu bölümdeki son arkadaşımızın yerine geliyoruz. Bu da Kudret Arslan'ın yeri olacak. Evet, şu yapıyı temizledik. Bunu da atölyeden aldım. Güzel şekilde buraya bak tam boşluğumuza koyacağız ve Kudret Aslan'ın yeri de oluşmuş olacak. Evet, hayırlı uğurlu olsun <laughs> Kudret. Senin içinde böyle bir şey düşündüm. Yani dükkanlar var içinde. İnsanlar çıkışta veya girişte balon balon alabiliyorlar ya da dekorasyon ya da işte hayvanat bahçe oyuncakları filan. Buranın adını da böyle yapacağız. Kudret Arslan. Tabii ki büyük bir alan. Ne oluyor o zaman? A V M'si oluyor. Onun için Kudret Arslan Alışveriş Merkezi yaptık. O da tamamdır. Tabii ki Arslan, yanına da Arslan, yani Aslan <laughs> heykeli koyduk. Bir de duvara da böyle bir şey astım. Sonra şuraya da büyük bir şekilde ismini tekrardan yazalım. Kudret A V M diyelim. Bunu da şöyle girişte büyük bir şekilde, görünür şekilde hemen şuraya güzel bir şekilde koyalım. Buraya kadar bu kadar arkadaşlar. Şimdi yavaş modda devam edeceğiz. Yavaş moda tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi bitirdik. Bu bölümde yapılacak, yani çoğu şeyi bitirdik daha doğrusu. Şimdi bir tek hayvanlarımız kaldı. Onları da hemen geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bir saatlik videoyu ya da bir buçuk iki saatlik videoyu tam on beş dakikaya düşürdüm nasıl olduysa. Ama sığdırdım sayılır. Şimdi bakın girişte hemen Kudret'in A V M'si gözüküyor. Biz hemen şu kenardan gidelim. İlk hayvanımızı buraya gireceğiz. Çünkü ilk atraksiyonumuz olacak. Buraya güzel bir ne koyacağız? Örümcek koyacağız. Örümcek adam için bir örümcek. <laughs> Direkt girişte insanların gözüne bu örümceğimiz çarpacak. Onun için büyük bir atraksiyon olacak. Hemen şu Vivarium ticarına girelim. Bakalım güzel bir örümcek var mı? Vardır büyük ihtimal ama Ona göre bir tane seçeceğiz. Örümcek adamın sevdiği örümcek, yani Aranois örümceği. Küçük bir şirin bir örümcekmiş ama şimdi onun gibi bir örümcek bulabileceğiz mi? Hemen bakalım şuraya. İnşallah bulurum. Aslında şu Goliath örümceği de bayağı fena gözüküyor. Ondan da alabiliriz ama yoksa başka bir örümcek mi olsun? Şimdi oyunda olan bütün örümcekleri işaretledim. Bunlar çıktı. Örümcek adamın örümceği sarı bir örümcekti. Ona göre bir tane seçelim. Aslında Aranois gibi böyle küçük şirin bir örümcek yok galiba oyunda. İnşallah, inşallah bir zaman içinde yüklerler onu. Yine güzel bir tane, pahalı bir tane seçelim. Bak şu Meksikan örümcekleri biraz sarı renk şeme. Bunlar yakışır bence. Bunun en pahalısını alalım. Bir dişi bir erkek. Aranois'un örümcekleri olsun. Şunlardan en pahalılarından üç buçuk yaşında bakın. İyi gözüküyor. Şunu alalım. Bir de erkek olanı da şu alttakini hemen alalım. Aldık. Bir de şunu alıyoruz. İki tane Meksikan örümceği geldi. Şimdi bir tek bunu buraya koymalıyız. Tap. Biri geliyor. Diğerini de gönderelim. Bir dişi bir erkek olsun. Tak. O da geliyor. İkisi de geliyor şimdi. Yalnız bu bak tam iyi bir ortama. Şunların e, yaşam derecesini, yani yaşadığı alanın derecesini tam bir güzel kısma getirmiş. Şunu ortalayalım şöyle. Ama bak ilk insanlar ama akın etmeye başladı Aranois'un şeyine. Şunları da yapabiliyormuşuz bakın. Sandbox modda direkt açabiliyorsun. Hepsini açalım ve içine bir bakalım. Gel bir göz atalım. Hızlı bir şekilde göz atalım arkadaşlar. Bakalım örümceklerimiz ne yapıyor. Evet Aranois, kendine iyi bak. Dinlen iyicene. Aranois hayvanat bahçemize hoş geldi. Yani örümcek olan <laughs> Aranois. Geçelim şimdi alt kısma. Alt kısmında da böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Buraya ilk hayvanı ben koyacağım. Yani seçtiğim bir hayvanı koyacağım. O da e, tavus kuşu olsun diyordum. Çünkü renkli bir hayvan. Girişe yakışır. Bundan sonra sizin için bölgeler yapınca zaten hayvanları siz seçeceksiniz. Yani mesela Metehan'ın bölgesi yapacağız. Süsleyeceğiz, edeceğiz. Bir de ona göre bir bölge yapacağız. Çitleri çekip. Sonra diyecek işte abi ben bu hayvanı istiyorum. O hayvanı içine kat. Buraya tavus kuşları koyalım hep beraber. Sonra gelen, yani bir sürü alan var bakın, daha bomboş alan var. Oraya gelince de hep beraber güzel bir şekil verip ilerleteceğiz. Tavus kuşlarımız burada. Şimdi aslında hepsini alabiliriz. Hepsini al kardeş. Ha biz bunların yerlerini de yapmadık. Orayı da aslında yapsak. Onu da bir dahaki bölümde yapalım. İlk önce gelsinler. Aha! Aha geldiler. Tavus kuşlarımız geldi. Bakın bakın. <laughs> Seslere bakın. Galiba öndeki giden erkek. Şunlar da dişiler mi oluyor? Tipe bakın. Hadi kanatlarını aç dostum. Biraz göster kendini. Ya, yapacağı yok ama tatlı bak. Gerçekten tatlı bir kuş değil mi arkadaşlar? Değişik değişik hayvanlar var. Bu da ama gerçekten güzel yaratık. Ne diyeyim artık? Ne diyeyim, tamam. Aa, öbürleri de geliyor bak. <laughs> Bunlar toplantı yapıyor galiba burada arkadaşlar. Kendi aralarında konuşuyorlar işte. Ya bu yerleri daha tam beğenmediler. Burayı daha düzenlemeliyiz arkadaşlar. Bunu da bir dahaki bölümde yapacağız. O zaman bakalım ne yapacağız. Bugün zaten bir sürü şey yaptık. Hepsini bir bölüme sığdırabildim nihayet. Yani istediğim şeye ulaştım. Ama dediğim gibi zamanımı aldı. İki gündür, bir buçuk gündür, iki gündür uğraşıyorum bundan. Ve tamamladım. Evet, umarım siz de keyifli bir an geçirmişsinizdir benimle birlikte. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.